Donald Trump Türk olabilir mi? Gerçekten araştırdım. Donald Trump'la ilgili son zamanlarda çok garip bir iddia dolaşıyor. Ben ilk duyduğumda açıkçası inanmadım ama merak ettim. Türkiye'den bir kadın çıkıp Donald Trump benim babam diyerek dava açtı. Bu haber bir anda yayılınca insan ister istemez durup düşünüyor. Acaba Trump'ın geçmişinde gerçekten bilmediğimiz bir şey mi var? Ben de oturup biraz araştırdım. Trump nereli? Ailesi kim? Soyu nereye dayanıyor? Donald Trump Amerika'da doğmuş, bunu biliyoruz. Ama ailesi nesiller boyu Amerika'da yaşayan bir aile değil. Babası tarafından kökeni Avrupa'ya gidiyor. Hatta soyadlarının geçmişte bugünkü halinden farklı şekillerde yazıldığı bile ortaya çıkıyor. Annesi ise Amerika doğumlu bile değil. Başka bir ülkeden göç etmiş. Yani Trump tam anlamıyla Amerikalı diyebildiğimiz profilden biraz farklı. Buraya kadar bakınca insanın kafası karışıyor. Çünkü göç var, köken var, farklı ülkeler var ve bu tarz boşluklar olunca iddialar da hemen ortaya çıkıyor. Ama işin belgeli, net kısmına gelince tablo değişiyor. Trump'ın babası tarafından soyu Almanya'ya, annesi tarafından soyu İskoçya'ya dayanıyor. Aile kayıtları, doğum yerleri ve resmi belgeler bunu açıkça gösteriyor. Yani ne genetik olarak ne de resmi olarak Türkiye ile bir bağ yok. Bu iddia ilginç, hatta şaşırtıcı ama doğru değil. Asıl soru bence şu. Sence bu sadece bir söylenti mi yoksa insanın kendini hikayenin içine katma isteği mi? Yorumlarda konuşalım. Donald Trump Türk olabilir mi? Gerçekten araştırdım. Donald Trump'la ilgili son zamanlarda çok garip bir iddia dolaşıyor. Ben ilk duyduğumda açıkçası inanmadım ama merak ettim. Türkiye'den bir kadın çıkıp Donald Trump benim babam diyerek dava açtı. Bu haber bir anda yayılınca insan ister istemez durup düşünüyor. Acaba Trump'ın geçmişinde gerçekten bilmediğimiz bir şey mi var? Ben de oturup biraz araştırdım. Trump nereli? Ailesi kim? Soyu nereye dayanıyor? Donald Trump Amerika'da doğmuş, bunu biliyoruz. Ama ailesi nesiller boyu Amerika'da yaşayan bir aile değil. Babası tarafından kökeni Avrupa'ya gidiyor. Hatta soyadlarının geçmişte bugünkü halinden farklı şekillerde yazıldığı bile ortaya çıkıyor. Annesi ise Amerika doğumlu bile değil. Başka bir ülkeden göç etmiş. Yani Trump tam anlamıyla Amerikalı diyebildiğimiz profilden biraz farklı. Buraya kadar bakınca insanın kafası karışıyor. Çünkü göç var, köken var, farklı ülkeler var ve bu tarz boşluklar olunca iddialar da hemen ortaya çıkıyor. Ama işin belgeli, net kısmına gelince tablo değişiyor. Trump'ın babası tarafından soyu Almanya'ya, annesi tarafından soyu İskoçya'ya dayanıyor. Aile kayıtları, doğum yerleri ve resmi belgeler bunu açıkça gösteriyor. Yani ne genetik olarak ne de resmi olarak Türkiye ile bir bağ yok. Bu iddia ilginç, hatta şaşırtıcı ama doğru değil. Asıl soru bence şu. Sence bu sadece bir söylenti mi yoksa insanın kendini hikayenin içine katma isteği mi? Yorumlarda konuşalım.